O zaman söyle efendim. Tabii ki tabii ki, ne demek efendim, ne demek. Uzat lan. Çok güzelsin. Olur şimdi bakın bu serbest dolaşıma geçecek şimdi. Bu oyunun böyle bir özelliği var. Tüm ekranı patlattı. Güzel. İyi bari uzatma aldık. Sağ ol Sedanur, teşekkür ederim. Zaten çarpan olsaydı oraya milyon öderdi. Ya abi başa J atsana bir tane ya. Güzel. Bir tambula daha ihtiyacımız var. Güzel. Yaptı. Şimdi bakayım Wild'ı nereye atacak? Olur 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 olur. 47 bin lira yazdı buraya. Güzelsin oğlum. Bir tane daha yap lan. Olur. Geliyor. Geliyor. Patlatacağız herhalde. Dur bakayım. Dur bakayım. Bir daha geliyor. <laughs> Delirdi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Lan bonus at lan bari bir tane daha. Allah ya. 93 bin güzel. Allah'ını severim senin be. 21 turumuz var ha. 21 turumuz var şimdi. Harikasın. Kazan at başa. Lan başa kazan at lan şerefsiz. Başa kazan at. Abi biz ne zaman max desek olmuyor. <laughs> İnşallah max'tır. 23x'teyiz, öküz gibiyiz ha şu an. <laughs> Fatih çok komik söyledin orada. <laughs> Öde lan köpektir.
20.400 güzel. 148.000 liradayız. Şahane gidiyoruz. Harikayız abi. J'leri yollaman lazım. Lan J'leri yolla lan o. At ikinci çarka. Çok güzel Wild'ı. Tamam, serbest dolaşıma geçti Wild. Oo. İzle şimdi. Şimdi izle. Güzel. 221.000. 30x'teyiz arkadaşlar. 30x'teyiz. 17 turumuz var ha. Yağmur bence bugünü ağlayarak geçir bir kenarda. Abi çok iyisin be. Çok çok iyisin. Oğlum bir kez daha uzatırsan zaten biz burada çıldırırız muhtemelen. Şakasın ya. Hala zorluyor ha. Uzatmayı zorluyor şu an. Çok iyisin oğlum. Mum at abi ikinci çarka. Tamam olur. Olur. O da olur. A da atabilirsin. Mum da atabilirsin. Çok güzel. Yine Wild'ı serbest bıraktı. Baba ama olmaz ya. Yok ne parası ya. Aşağıda rakamlar dönüyor da ben de anlamadım. Niye rakamlar dönüyor aşağıda. Sedanur. Ne olduğunu çözemedim şu an. Öyle rakamlar dönüp duruyor aşağıda, ben de anlamadım. <laughs> Ödeyecek şimdi dur. <laughs> 414 bin. Oğlum. Kudur lan. Bak gitti nereye bağladı. Allah seni kahretmesin. 30 bin megaways var. Lan. Neyse fenalardayız şu an. Güzel. Kız o para değil değil. Arkadaşlar söyler misiniz? Fatih aşağıda yazan para mı abi? Söyleyin abi. Sedanur bana inanmıyor. Para birimi değil o ya. Aha. Geliyor mu lan? Aha tekrar attı. <laughs> Tekrar attı. Oğlum nereye gidiyoruz lan?
Nereye gidiyoruz? Bir işaret ver. Nereye gidiyoruz biz? Bir işaret ver. O ikinci çarka Q atman lazım. Vallahi attı. K'lar da gidiyor. K'lar da gidiyor. Wild'ı bağladı, güzel. Kediler gitmez değil mi? Gitmez. Kediler gitmez. Değil diyorum yahu. Abi 46x'e yanaştık. 46x'e geldik. 1-2 hareket daha çekerse bize fenalar. Lan, lan, lan lütfen devam et be. Lan lütfen devam et be. Buraya kadar geldik oğlum be. Bak yukarıdaki kazanlara bak. Uzadın mı? Uzattın mı lan? Tüh. Yani memleket olarak şoktayız Yağmur. Bu ekran bugünleri görecek miydi? Özellikle sana teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.